Evet, programımız tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz English Time Genel Müdürü Kazım Kahraman. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, size ilk sorum, e, neden ikinci bir dil öğrenmeliyiz?
İkinci bir dil genellikle iş amaçlı olarak insanlar hedefliyorlar. E, kariyer gelişiminde e, önemli bir yer tutuyor ama e, gelişen e, süreçte, gelişen ekonomileri takip ettiğimizde e, bu iş amaçlının dışında artık e, sosyal amaçlı olarak da ikinci dil, üçüncü dil hatta e, eğitimi, öğren, öğrenme gereksinimi insanlarda e, o da başladı.
Evet. Evet.
Hızlı bir şekilde devam ediyor.
Artı bir dil daha yetmiyor yani. İkinci dil, üçüncü dil.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki e, İngiliz yabancı dil öğrenmede nasıl bir yol izlemeliyiz?
Aslında bir ikinci bir dil seçerken öncelikle e, ihtiyaca göre davranmak lazım. E, ben bu konuda e, gelişen ekonomilerin takip edilmesi, e, e, ilerideki meslek seçiminde eğer öğrenci ise, e, öğrenci aşamasında bu karar verildiyse, e, ilerideki meslek seçimine de yardımcı olabilecek e, bir dilin seçilmesi e, taraftarıyım. Burada seçilecek olan dilin hükmettiği coğrafyayı bilmek önemli. Mesela bazı dil grupları çok geniş coğrafyalara hitap ediyor. Örneğin İngilizce zaten ekonominin dili, bütün dünyada ekonominin dili. Ama İngilizcenin sonrasında da işte bir Çince, Rusça, Arapça veya işte İspanyolca gibi çok geniş coğrafyalara, coğrafyalara hitap eden diller seçilirse uzun vadede çok faydasını görecektir insanlar.
Hı hı. Hı hı. Yani coğrafyalarını, yayıldıkları çevreyi öğrenmeleri gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki İngilizce ya da bir başka yabancı dil öğrenirken nelere dikkat etmeliler?
Ee, burada e, kişinin ana dilinden çeviri yaparak e, dil eğitiminde devam etmesi uzun vadede o dile hakimiyetini azaltıyor. Yani birebir motomot çevirip önce e, ana dilinde o e, düşünceyi, kavramı e, zihninden geçirip sonra onun karşılığı diğer dilde neydi şeklinde e, bir dönüşüm, bir süreç e, yerine direkt o dilde düşünmeyi sağlayabilmek e, önemli.
Bu çok yanlış. Peki bunu nasıl sağlayacaklar? Bu zor bir şey değil mi?
Aslında e, pratiklerle, gelişen eğitim teknolojileriyle bu, bu bunun da bir tekniği, e, teknikleri var zaten bizim gibi kurumlarda.
Kolay mı? Nedir onlar?
E, yani bol bol pratik yapmak, ana dil sahibinden eğitmen olarak e, dil eğitimini almak, e, gramer ağırlıklı, e, gramer mutlaka önemli, e, dilin omurgasını oluşturuyor ama gramerle birlikte e, konuşma pratik imkanlarını da işte e, geliştirmek e, gibi çeşitli şeylerle bu çok rahatlıkla yapılabilir. E, Zaten günümüzde insanlar bu konuda çok şanslılar. Çünkü gelişen teknolojilerle birlikte e, dil eğitimini e, destekleyecek e, süreçler herkesin imkanına açılmış durumda. İnternet gibi, televizyonlar, filmler vesaireler.
Evet.
E, O yüzden bu çok daha kolay yapılabilecek bir dönem içerisindeyiz şu anda.
Öyle, doğru söylüyorsunuz.
Peki Türkiye'de yaşıyor olmak yabancı dil öğrenmede dezavantaj mıdır?
E, aslında değil. E, yani bunu e, denenmiş
Hani dedik ya kendi ülkesinde e, yaşayarak öğrenmek ile Türkiye'de yani yaşamak, onu bir kıyaslayalım.
e, bugün için belki seksen öncesindeki Türkiye için öyleydi. Çünkü o zaman gerçekten Türkiye'de imkanlar çok çok azdı.
Hı hı.
O kuşak çok zor yollardan İngilizceyi öğrendi.
Çok.
İşte kulaklıklı, işte kasetten basıp öğrenme vesaire, o, o tarz yöntemler vardı.
Evet. Kulaklıklar takın.
Yabancı eğitmen yoktu. Türk eğitmende de işte imkanlar kısıtlıydı. Türk eğitmen de kendisini geliştirememişti. Okulda sadece matematik gibi gramer öğrenip ondan sonra eğitmenlik sürecine katılmıştı ama bugün için bu geçerli değil.
Hmm.
E, artı e, ana dilin konuşulduğu ülkelerde de artık saf e, o dil konuşulmuyor. Yani bugün Londra'ya gittiğinizde e, aslında İngilizler neredeyse azınlık e, o, e, aşamaya da gelmiş duruma geldi.
Hı hı.
Yani birçok yabancı oralarda o, e, çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de e, insanlar e, sokakta durdurup Aa, bu işte yabancı gelmiş, işte İngilizce öğrenmek istiyor, hadi bununla İngilizce konuşalım gibi bir amaç, e, bir e, iş ortamı, bir okul ortamı yoksa, e, sosyal sosyalleşebilecekleri bir ortam da yoksa zaten pratik yapma imkanları o kadar da e, fazla olmayabiliyor.
Hı hı. Doğru.
E, ama Türkiye'deyken işte e, konaklama sorunu yokken, işte ne bileyim aynı anda işine devam edebiliyorken ya da okuluna devam edebiliyorken e, dil eğitimini almak, e, gene ana dil sahiplerini çünkü Türkiye'de e, artık rahatlıkla bulabiliyorlar. Artı diğer internet, televizyon, filmler vesaire yayınlarla desteklendiği zaman Türkiye'de de çok rahat bir şekilde e, bu iş e, bitirilebiliyor.
Yani e, yüzde elli yüzde elli gibi diyebilir miyiz?
Ee, kesinlikle, çünkü e, şu ana kadar herhalde bir yüz elli binin üzerinde öğrenci okuttuk.
Yani çok da kötü değil, değil mi? Çok da kötü değil Türkiye'de okurken yani yabancı dilde öğrenilebilir.
Aynen, aynen. Ee, öğrenilebilir. Bir de bazı uluslar e, dil eğitiminde e, biraz daha iyiler. Yani bunu e, yurt dışındaki şubelerimizde test etme imkanımız da oldu. Çünkü birçok farklı ülkeden gelen öğrencilerimiz arasından Türk öğrenciler gerçekten pratikler bu konuda. Yani e, dil eğitimine de yatkınlar.
Yabancı dil konusunda.
Evet, girişkenler, sosyaller o konuda e, bir de alfabe sorunu da yaşamıyoruz. En başında mesela bizim Çinli ve Arap öğrencilerimiz.
Peki araya gireceğim. Hangi ülkeler kötü? Biz mesela Türkler iyiyiz. Hangi ülkeler buna daha yatkın değil?
Valla bilerek midir bilmiyorum ama mesela Çinliler çok kötü bu konuda. Yani e, gerçi onların e, bir alfabe sorunları da var.
Japonlar? Japonlar nasıl?
Japonlar da aynı şekilde.
Değil mi?
E, bazı ülkelerde böyle bir şey var. Fransızlarda aksan sorunu ama dediğim gibi yani bazılarında acaba kasıt mı var diye de düşünüyoruz.
Japonlarda da aksan sorunu var.
Evet, evet. E, ama e, Türklerde öyle bir şey yok çünkü alfabe de aynı. Yani onu bir de alfabede bir değişim süreci yaşamalarına da gerek kalmıyor.
Bir de şey çok e, kötü değil mi? Yani nasıl konuşurum acaba, hani utana sıkıla. Yani kendini insan kasıyor. Halbuki rahat olsa, çünkü bu senin ana lisanın değil. İstediğin gibi konuş. Öyle değil mi?
Ee, Burada kişilik özellikleri de çok önemli.
Hani kim ne der, kim ne der deyip böyle hani insan kendini kısmamalı.
Yani e, kesinlikle. Kurslarımızda onu çok karşılaşıyoruz. Aslında biz burada zaten şunu söylüyoruz. Diyoruz ki dil eğitimi aslında biraz böyle bir kültür alışverişi. Sadece motomot böyle bir e, gramer vesaire öğren, öğrenme meselesi değil.
Çok doğru. Değil. Değil.
Yoksa oysa onu bir şekilde başka yöntemlerle, başka metodolojilerle e, halledebiliriz. Ama
Halbuki bu benim yabancı dilim, yani ana lisanım değil. Yanlış konuşsam ne olur, değil mi yani?
evet, yani ama eğer burada eğer kişinin bir içe kapanıklık, bir işte sosyal or, orada böyle biraz e, farklı bir durum varsa onu da işte oradaki eğitmenin tecrübesi, eğitim ortamı, bunlar çözebiliyor.
Var. Hı hı.
Üstüne üstlük de pratik yapma imkanı e, verilirse eğer, işte burada da kendi alanıyla ilgili bir alanda eğer olabilirse e, o zaman çok daha iyi oluyor. Ben yani yurt dışı eğitimi o konuda e, biz English Time'da yaklaşık işte dört yüze, dört yüzün üzerinde Amerikalı, Kanadalı, İngiliz eğitmenlerle birlikte çalışıyoruz.
Burada da iş hocalara düşüyor herhalde, değil mi? Deneyimli. Hı hı.
Bu eğitmenlerin zaten almış oldukları eğitim, ana dil İngilizce olmayana nasıl İngilizce eğitilir üzerine bir eğitim almışlar. Yani her meslek grubunun kendi e, eğitim sürecini bunlar da bunun üzerine yaptıkları için, bu ihtisas, bu alanda ihtisaslaştıkları için aslında bu onlar için sorun değil.
Hı. Hı hı.
Öğrencinin orada yapması gereken kendisini bırakması, o ortama güvenerek kendisini bırakması ve e, öğrencinin birbirinden de öğrenmesi çok önemli bizim için.
Hı hı.
Sınıf ortamını o yüzden çok ta, e, tavsiye ediyoruz.
Tabii. Hı hı.
Özel ders e, çok mücbir e, nedenler yoksa, zaman kısıtlaması vesaire.
Hı hı.
Onun dışında ben e, sınıf ortamını çok e, tercih ediyorum. Çünkü yanınızdaki arkadaşınızın sorulara cevap vermesi vesaire, o biraz önce bahsettiğimiz o e, biraz böyle zorlanma duygusunu o onu aşmasında çok kendisine güven getiriyor. O bak arkadaşım da hata yapıyor, e, demek ki sorun yokmuş e, gibi o, o, o süreci çok daha rahat atlatabiliyorlar.
Hı, konuşuyor. Hı hı hı. Doğru. Peki e, İngilizce öğrenmek isteyip de kararsız olan öğrencilere ne gibi tavsiyeler verebiliriz?
Valla yani bir şekilde hayatlarında önlerine çıkacak İngilizce. Çünkü e, meslekleri gerektirmese bile sosyal ortamda vesaire bir yerde karşılarına çıkacaklar.
Bundan kaçış yok değil mi abi? Bundan kaçış yok.
Ebeveyn olduklarında karşılarına çıkacak. Çocuk bir gün gelip işte buna ne diyordu anne baba falan şeklinde.
Diyorum ya, kaçış yok.
E, o yüzden e, bir de dünya vatandaşı olmak zorundayız. Yani şu anda dünya çok e, bir değişim süreci yaşıyor ve biz bunun içindeyiz. Belki bunu yıllar sonra biraz daha iyi analiz edebileceğiz ama şu anda içinde olduğumuz için belki farkına varmıyoruz ama şu anda e, Türkiye e, özellikle e, Türkiye çok açıldı. Yani birçok ülkeyi ziyaret ediyoruz. Oralarda şubeler açmak vesaire için ama gittiğimiz her yerde Türkiye'nin izleri var. İş adamlarımız Avrupa'ya girdiler. Avrupa Birliği'ne girdik, girmedik, hiç ona gerek yok. Girdik zaten. Yani bütün firmalarımız vesairelerimiz. Ticaret, ticaret için gerekli, eğitim için gerekli. Ee, yani her alanda, sanat, kültür, bütün alanlarda bu bir gün karşılarına çıkacak. Bunu ertelemenin bir Gereği de yok. Yani ne kadar erken yapılırsa e, İngilizceyi araç olarak kullanıp başka e, enstrümanlara o kadar erken ulaşacaklar ve bu hayatlarında olumlu, pozitif yönde birçok değişikliklere yol açacak.
Yol açacak diyorsunuz. Grameri daha kolay öğreniyoruz.
Biz o konuda çok başarılıyız.
Değil mi?
Türkler olarak hatta
Gramer yani bir matematik, hani fizik gibi, çünkü tık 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 onun kuralları var. Öğreniyoruz. Peki pratik?
e, söylediğim gibi yüz elli binin üzerinde şu, bugüne kadar öğrenci mezun ettik. Burada birçok farklı öğrenci tiplemesini e, gözlemleme şansımız oldu. Ee, bazı öğrencilerimizin e, ana dil sahibi eğitmenlerden daha iyi gramer bilgisine vakıf olduklarını gördük. Ama o pratik kısmında işte bahsettiğimiz o çekinme meselesi. Acaba yanlış söylersem ne olur, gülerler mi, şöyle mi olur, böyle mu olur meselesi var. Biz orada şunu söylüyoruz öğrencilerimize. E, İngilizceyi ya da herhangi başka bir dili e, böyle işte ne bileyim el kol hareketlerini yapamayacağımız, yazarak anlatamayacağımız, işte davr e, davranışlarla anlatamayacağımız bir ortamda, telefonda, işte başka bir yerde bir gün o, o şekilde de anlatmak zorunda kaldığımız zaman işte o pratik e, iyice öne çıkacak.
Hı.
Yani e, o yüzden e, burada çekinmesinler. Zaten e, dediğim gibi birçok filmler, medyadaki yazılı, basılı, bütün o, e, Türkiye'de şu anda o buna erişmek çok kolay. Pratiğe erişmek çok kolay. E, Hatta biz öğrencilerimize şunu diyoruz: öğretmenlerle sınıfta bitirmeyin eğitimi. Yani esas eğitim, alın onu iş yerinize götürün, okulunuza götürün, arkadaşlarınıza. Çünkü on sosyal ortamlar, hatta ana ders saatlerimizin dışında aktivite sınıflarımız var.
Daha kolay öğreniliyor değil mi?
Bu aktivite sınıflarımızı biz dersler kadar en az önemsiyoruz. Çünkü oralarda da çok pratik yapma imkanları oluyor.
Daha daha
Ee, bu konuları çok rahatlıkla çözebilirler e, bu, bu şekilde.
diyorsunuz. Ee, uzun süreli, ülkemizde uzun süreli İngilizce eğitim programlarında yaşanan sıkıntılar neler peki?
Ee, aslında burada biraz sektörel sıkıntımız var. Yani e, biz dahil olmak üzere en başta hani sektördeki e, biraz konumumuzdan dolayı e, biraz suçluyuz.
Hı hı.
E, devletin bakış açısında da biraz sıkıntı var. Politika, bu konudaki politikalarımızda da sıkıntı var. E, mesela Türkiye'de üniversiteler, kolejler, e, Ö S S veya O K S dershaneciliği bu alanlarda e, e, çok güzel meslek grupları oluşturup e, denetimler vesairelerle kendilerini güzel geliştirdiler. Ama e, dil eğitimi veyahut da kişisel gelişim veyahut da mesleki eğitim, bilgisayar kursları vesaire, bu alanda bir boşluk var. E, organizasyonel bir boşluk var. E, bu boşluk da öğrenciye de yansıyor açıkçası. E, ve öğrencilerde şu oluşmaya başlıyor. Yanlış kurumlarda, yanlış yerlerle muhatap olduklarında dil, e, İngilizce Türkiye'de öğrenilmez gibi bir yanlış bir anlaşmaya dönüşüyor. Ve e, hem maddi kaynaklarımızı, zamanımızı e, gereksiz yere yurt dışında harcıyoruz. Aslında biz öğrencilere diyoruz ki yurt dışına mutlaka gidin.
Ama dil eğitimi için en azından genel İngilizce için gitmeyin. Genel İngilizceyi Türkiye'de halledin.
Peki
Meslek eğitimleri veyahut da buyurun.
bir şey soracağım. Onu herhalde aynı yere çıkacağız.
Evet.
Gitmeden, yurt dışına gitmek isteyen öğrenci gitmeden önce burada pekiştirsin, sağlamlasın kendini, ondan sonra mı gitsin?
Evet. Evet. Kesinlikle. Ee, genel İngilizceyi Türkiye'de halletsin. Hatta TOEFL'a kadar, TOEFL'dan çok başarılı bir puan alarak Türkiye'de halledebilirler.
Hı hı hı.
Ondan sonrasında yurt dışına giderlerse E S P dediğimiz özel amaçlı İngilizce programları olabilir. Yahut da kısa dönem kendi alanlarındaki kısa dönem sertifika programları var.
Araya gireceğim. Peki yurt dışında eğitim almanın avantajları nedir?
Ee, pratik, kültürel değişim, oradaki o dilin yaşadığı ülkedeki kültürel e, etkileşim e, en başında bu geliyor. Ama eğer ki kişi gittiği ülkede de diyelim ki işte Londra'ya geldi ve sadece çevresinde de Türklerden oluşan bir topluluk içerisinde yaşıyorsa o zaman Londra'ya gitmesinin hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Yahut da işte e, gene e, yurt dışındaki eğitim e, enstitülerinde, kurumlarında karşınıza işte Iraklı bir hoca çıktığında ya da işte e, eğitmen kalitesinde sıkıntı varsa, müfredatta vesairede sıkıntı varsa o zaman oraya gitmesinin hiçbir anlamı kalmıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, onun için e, Türkiye e, şu anda bugünkü haliyle bu konuda çok avantajlı bir konuda. Hatta biz Türkiye'ye yurt dışından başka ülkelerden de öğrenciler getirmeye başladık.
Hı hı.
İleride Türkiye'de tıpkı bir Malta gibi İngilizce eğitiminin özellikle verildiği bir eğitim üssü haline getirmek. Sonrasında da çok kaliteli üniversitelerimiz var, çok kaliteli eğitim kurumlarımız var.
Hı hı.
E, Türkiye'yi bir eğitim üssü haline getirmek gibi e, bir e, projenin içerisindeyiz. E,
Çok güzel. English Time'ın e, yurt dışında kaç şubesi var?
Şu an için e, İngiltere'de, Londra'da, e, Kanada'da, Toronto'da ve Amerika'da da Las Vegas'ta olmak üzere üç tane şubemiz var. Ama çok yakın bir gelecekte Azerbaycan'da, Gürcistan'da e, ve e, Kore'de olmak üzere e, şubeleşme sürecimiz e, devam ediyor.
Bu lokasyonları nasıl belirliyorsunuz peki?
E, açıkçası ilk öncesinde e, ana dilin konuşulduğu ülkeleri bilinçli olarak seçtik. Çünkü bir Türk olarak gidip işte Japonya'da, Kore'de e, kurs açarken hani ola ki ya siz de Türksünüz, siz de yabancı e, ikinci dil e, şeysiniz demesinler diye ilk önce ana dilin konuşulduğu ülkelerde bir kendimizi de test etmiş olduk.
Hı hı.
Ve bu e, ülkelerdeki şubelerimizde şu anda dünyanın dört bir tarafından gelen öğrencilerimiz var. Mesela Londra şubemizde Brezilya'dan Moğolistan'a kadar e, onlarca öğrenci var dünyanın dört bir tarafından.
Hı hı.
Şimdi kendimiz e, bu konuda da iyice geliştirdikten sonra e, talebin çok olduğu, işte bu konuda en büyük pazarlardan bir tanesi Çin, e, Japonya, Kore e, gibi ülkelere e, devam edeceğiz.
Hı hı. İngiltere'de dil okulu seçerken nelere dikkat etmeli öğrenciler?
E, lokasyon çok önemli. E, çünkü e, İngiltere'deki e, yerleşim e, planları Türkiye'deki gibi değil. E, ev olarak kullanılan bölgelerle işte e, Yerleşim olarak kullanılan yerlerle ticari alanlar birbirlerinden e, mümkün olduğunca izole edilmiş durumda. Birazcık Londra'da iç içe geçmişlik bir var ama onun dışındakiler de izole edilmiş durumda. Dolayısıyla e, kendilerini eğer bu kültür alışverişinde de maksimumu elde etmek istiyorlarsa e, biraz merkezi noktaları seçmelerinde faydaları, fayda var. Çünkü okula gidip gelirken bile birçok şey öğrenecekler. Ee, onun dışında e, konaklama İngiltere'de ciddi sıkıntı, yurt dışında diğer ülkelerde de e, oldukça sıkıntı. Buna dikkat etmek gerekiyor belki. Ee, bir de e, amaç, yani İngilizce öğrenmelerindeki amaca yakın, mesela diyelim ki işte eğer e, atıyorum sanatla alakalı bir eğitim e, alınacaksa e, açıkçası ben biraz daha e, Kanada'yı tercih ederim. Yahut da işte e, bankacılık, iş dünyasıyla biraz daha iç içe bir şeyse Londra merkez olabilir veya New York olabilir. E, ya e, alanlara göre de, de, de dikkatlerini değiştirebilirler.
Peki yurt dışından İstanbul'a gelip de İngilizce eğitimi almak isteyen öğrenciler var mı?
Tabii tabii. Brezilyalı, Çinli, İranlı, e, Japon, Koreli öğrencilerimiz oldu.
Hı hı.
E, en ilginç olanı Koreli öğrencilerimizde. Çünkü onlar e, genelde Kanada'ya gidiyorlar. Kanada'daki okullarımızda devam ederken çok e, memnun da kalmışlardı. Onlar eğitimlerini daha sonrasında İstanbul'da devam ettirmişlerdi.
Hı hı.
E, Türkiye artık bu konuda turizmiyle, işte e, tüm e, kültürüyle, sanatıyla e, bir cazibe noktası haline geldi Türkiye.
Hı hı. Peki bir kişi ortalama yaklaşık ne kadar zamanda İngilizceyi öğrenebilir, yani konuşabilir, kendini anlatabilir düzeye gelebilir?
Biz e, İngilizce eğitiminde veya diğer eğitim alanlarında kişinin bütün hayatını oraya odaklaması kanaatinde değiliz. Bunu bir hobi gibi, bir e, böyle e, severek yapması e, niyetindeyiz.
Hı hı.
Bunda bir standart, bizde bir kalıbı var. Yani bir öğrenci sıfırdan hiç İngilizce bilmiyorken, işte sadece hafta içi akşam çalışıyorsa eğer, hafta içi akşam yedi ile on arasındaki programlara devam ederek bir yıl içerisinde sıfırdan TOEFL'dan e, oldukça e, iyi bir puan alabilir hale gelebiliyor.
Hı hı.
Yani Amerika'da iyi bir üniversitede e, istediği bir alanda üniversite eğitimi İngilizce olarak üniversite eğitimi alabilecek bir seviyeye bir senede gelebiliyor.
Bir yıl içinde.
Ama e, bunu hızlandırmak veya yavaşlandırmak kişiye bağlı e, yapılabilir.
Kişiye bağlı değil mi? Tamam, bir sene içerisinde bu oluyor diyorsunuz.
Çok rahatlıkla e, halledilebilir.
Peki şu anda uyguladığınız özel programlarınız var mı?
E, in, genel İngilizcenin dışında son yıllarda ilk açık e, açıkçası e, öncelerinde sadece genel İngilizceye çok talep vardı. Yani genellikle öğrenci gruplarımız bir ile dördüncü kur arasında oluşuyordu. Ama son yıllarda Türkiye'deki eğitim seviyesi gerçekten güçlendi.
Hı hı.
E, özellikle üst kurlarda e, talepler çok geliyor ve onun da ötesinde E S P dediğimiz özel amaçlı İngilizce programları, işte turizm, iş İngilizcesi vesaire gibi, e, hukuk gibi alanlarda e, programlar açıyoruz ve e, bunlara da talep oldukça artmış durumda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Türkiye'de e, dil sektörü, Sektörünün durumunu nasıl söyleyeceksiniz?
Ee, biraz önce söylediğim gibi dil sektöründe kurumlaşmada bir sıkıntı var. Ee, bu konuda devlet e, maalesef biraz işin içine girdi. Çeşitli devlete ait kurslarda e, dahil olmak üzere yetkin olmayan birçok e, eğitimcinin eğitim verdiği bir e, bir boşluk var. Burada bir denetim gerekiyor. E, burada milli eğitim, e, yüksek öğretim kurumları, e, sosyal kurumlar ve e, reel sektörde bunu işte e, işletme, eğitim işletmeciliği yapan bizim gibi kurumların aslında bir araya gelip e, bu konuda belli bir regülasyonlar oluşturmamız gerekiyor. Çünkü bu başı boşluk işte e, sonrasında e, tenzih ederek söylüyorum, kimseye herhangi bir şeyim bu anlamda yok ama işte üç günde İngilizce, beş günde İngilizce, şudur budur gibi çeşitli şeyler çıkıyor ve burada da insanlar girip sonuç alamadıklarında, ben bunların hepsinin değerli olduğunu düşünüyorum bu arada. Hepsinin kendine göre bir tekniği, metodolojisi var ama e, buraları e, tam anlamadan yönlendirildiklerinde, girdiklerinde ve sonuç alamadıklarında Türkiye geneline bir e, yakıştırma olduğu zaman, yani Türkiye'de İngilizce öğrenilmez dendiği zaman aslında bu bizim için e, hoş bir şey olmuyor. Mesela biz kolejlerimizde ana e, okulu e, seviyesindeki öğrencilerimize üç dil öğretiyoruz. E, bir kolejimizde e, Çince, Almanca ve İngilizceyi aynı anda öğreniyorlar ve gayet güzel öğreniyorlar. Demek ki bu burada çok rahatlıkla yapılabiliyor ama işte e, kurs sektöründeki bu regülasyonsuzluk e, bu konuda biraz e, boşluk oluşturuyor.
Hı hı. İleriye dönük projeleriniz var mı?
Kesinlikle e, English Time olarak bir kere dünyanın bütün ülkelerinde e, şubeleşmek niyetimiz var. Biz bu konuyla ilgili uzun zamandır çok ciddi argeler yaptık.
Hı hı.
kırkın üzerinde ülke ziyaretlerimiz oldu ve buralardaki e, bizim sektörümüzün karşılığını oralarda çok çok iyi inceledik.
Hı hı.
E, ve e, buralara e, yatırımlarımızı e, başlatıyoruz. Bunun haricinde de Türkiye içerisinde bir e, yayılma politikamız var. E, zaten e, bu süreç içerisinde biz yüksek öğretim kurumu, kolejler vesaire bunları da oluşturduk. O yüzden e, şubeleşmek adına çok ciddi e, yurt dışında projelerimiz var.
Hı hı. Ne güzel. Peki bir mailimiz var Yusuf Altuntaş'tan. E, merhaba, ben lise öğrencisiyim ve yabancı dilim Almanca demiş. En son ortaokulda İngilizce gördüm. Kurslarını, kurslarınızda yaz dönemi boy, boyunca sıfırdan başlayıp hangi düzeye gelebilirim diye sormuş bize.
E, bence sadece yaz dönemi gelinecekse e, çok
Hı. Bu güzel bir soru esasında, değil mi?
soru çok güzel ama ben de hani çok mümkün olunca dürüst davranacağım. Ee, sadece yaz döneminde gelinecekse ve sonrasında devam edilmeyecekse gerek yok. Yani e, çünkü yaz döneminde en fazla bir kur devam edilebilir.
Başlamasın mı?
Ee, İngilizce eğitiminde, genel İngilizce'de eğer sıfırdan başlanılacaksa intermediate seviyesine kadar ara vermemek gerekiyor.
Ne kadar bir süreç alıyor bu intermediate?
Ee, bu da en azından bir altı ay civarında bir süreçtir. Yani öyle bir süreci göz önüne alarak başlamak lazım. Ha, burada şu yapılabilir. Hafta sonu gruplarına arkadaşımız kaydolursa eğer, o zaman okul döneminde de devam etme imkanı olacak.
Yaz dönemini kullanır. Sonra da hafta sonu dönemine geçer.
Yaz döneminde yoğun programa, kış döneminde de işte hafta sonu programına geçerek hiç ara vermemiş olur. Ve Almancadan sonra bu arkadaşımız emin olun çok az zorlanacak. Çünkü bir bakacak çok daha rahat bir şekilde İngilizceyi de çok rahat bir şekilde öğrenmiş olacak.
Hı hı hı.
Zaten İngilizce eğitimini belli bir seviyeye getiren bütün arkadaşlarımıza da mutlaka ikinci, üçüncü yabancı dilleri de tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyorsunuz. Önümüzdeki dönemde e, yurt dışı projelerinden bahsettik de süreçte siz nasıl bir yol izleyeceksiniz? Kısaca onu da alalım.
Biz e, bu Türklerin de eğitim işletmeciliği alanında dünya e, klasmanında yerlerinin olduğunu çok net olarak e, tanımladık, gördük. E, biz burada bu şubelerimizi açtıkça şubelerimizden Türkiye'ye de öğrenci yönlendirmeleri, diyelim ki öğrenci dört kurunu işte e, Azerbaycan'da okuyacak, gelecek iki kurunu Türkiye'de okuyacak. Aynı şekilde e, Çin'de vesairede de bu tür şeyler var ve sonrasında da e, biz burada e, kendi eğitim modellerimizde farklı farklı e, eğitim e, teknolojileri, eğitim metodolojileri de geliştiriyoruz.
Hı hı.
Mesela English Time olarak tamamen kendi e, eğitimlerimizi, kendi materyallerimizi kullanıyoruz.
Bitiriyorum. Hı hı hı.
Bu alanda daha da derinleşip yayıncılık alanında vesaire de gibi de e, oldukça geliştirmek istiyoruz kendimizi.
İnşallah. Umarım yaparsınız. Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Bugünlük de programımız burada sona erdi. Yarın saat on ikide tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.